MDT programımızda ilk olarak Penbesel Özdemir bir sunum yapacak. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Merhabalar herkese. Bugün Precision Psychiatry kitabındaki 12. bölümden anladıklarımı aktarmaya çalışacağım. Benim bölümüm özellikle pekiştirmeli öğrenme teorisi yoluyla bilişsel davranışçı terapi. Bu kitabın bölümünde ilk olarak ruh sağlığı tedavisinin temeli olarak öğrenme konusuna değineceğim. Pekiştirmeli öğrenmeye değineceğim. Ardından bilişsel davranışçı terapi ve bilişsel davranışçı terapi uygulaması özelinde posttravmatik stres bozukluğunda maruz bırakma ve obsesif kompulsif bozuklukta hem maruz bırakma hem de tepki önleme üzerine kitaptaki örneklere değiniyor olacağım. Ruh sağlığı tedavisinin temeli olarak öğrenmede kitapta özetlenen şu: bilişsel davranışçı terapi birçok psikiyatrik bozukluklarda hem önde gelen hem de işlevsel olan bir psikoterapi yöntemi olarak aktarılıyor. Özellikle duygu durum bozukluklarında, madde bağımlılığında, obsesif kompulsif bozuklukta, travma sonrası stres bozukluğunda işlevselliği kanıtlanmış, kanıta dayalı bir terapi yöntemi olarak aktarılıyor. Bilişsel davranışçı terapinin amacı bilişlerimiz, yani düşüncelerimiz, duygu ve davranışlarımızda değişiklik yaratmaktır. Hastalarımıza özellikle yeni bilişler, yani yeni düşünceler ve yeni davranışsal kalıplar öğreterek ve bu öğrettiğimiz kalıpları tekrarlayıcı uygulamalar ve genelleme yoluyla uyumsuz otomatik eğilimlerinin yerini almak amacıyla yaparız terapide. Bilişsel davranışçı terapinin anahtar ilkelerinden biri, duygusal tepkilerin dış olayların bir sonucu olmadığını, bunun yerine bu dış bilgileri filtreleyen ve davranışsal, duygusal tepkilerimizi belirleyen düşüncelerimizin ve içsel şemalarımızın buna aracılık ettiğini öne sürer. Alternatif yorumları ve tepkileri öğrenerek, uygulayarak duygusal iyi oluşumuz üzerinde de kontrol sahibi olabileceğimizi ifade eder bilişsel davranışçı terapi. Özellikle psikoloji ve bilişsel sinir bilim alanında yapılan araştırmalar deneme yanılma yoluyla öğrenmeyi, davranışsal karar vermeyi ve bunların nöral uygulamasını açıklamak için pekiştirmeli öğrenme adı verilen teorik çerçeveyi kullanırlar. Reinforcement Learning. Buradaki anahtar fikir ise seçimlerimizin mevcut seçeneklerin öğrenilen değerlere dayanmasıdır. Burada özellikle kitapta vurgulanan nokta bir tahmin hatası olması gerekliliğidir. Nedir tahmin hatası? Prensipte bizim beklediğimiz ile gerçeklikte olan arasında mutlaka bir tutarsızlık yaşanması, bir tahmin hatası olması gerektiğini öne sürer öğrenmenin gerçekleşebilmesi için.
Dolayısıyla bilişsel davranışçı terapide de bu noktada kesiştiriyor pekiştirmeli öğrenmeyi. Mutlaka hastaları maruz kalma yöntemiyle ele almalıyız ki tahmin hatası oluşsun ve bir öğrenme gelişsin diye. Pekiştirmeli öğrenmede koşullu uyaran ardından bir koşulsuz uyaranın tekrar tekrar deneyimlemesi oluyor klasik koşullandırmada. Koşullu uyaran öğrenme yoluyla koşulsuz uyaranın meydana gelmesini öngörebiliyor bu sayede. Bu tahmin öğrenimi, prediction learning denilen kavram tam da bu pekiştirmeli öğrenmenin merkezinde yer alıyor kitapta. Kitapta bunu hesaplamalı bir şekilde formüle ediyor. Ben bunu anlamakta biraz güçlük çektim ama burada özetledim. S olarak ifade edilen stimülü, yani uyarıcı, pekiştirmeli öğrenmede her uyarıcı tahmin ettiği unconditional stimulusların, yani koşulsuz uyaranların öznel değerini yansıtan bir değer kazanıyor. Örneğin ilk kez zil duyulduğunda o Pavlov'un örneğinde olduğu gibi değer sıfır olarak kabul ediliyor. Tonun bir yine koşulsuz uyaranla takip edilmesi durumunda yine koşulsuz uyaranın ödül değeri, bu yiyecek gibi hoş bir koşulsuz uyaran da olabiliyor, pozitif bir değer ödül veya ağrı gibi hoş olmayan yine negatif değer içeren bir koşulsuz uyaran da olabiliyor. Tahmin hatasını hesaplamak için önceki beklentiyle karşılaştırılıyor. Yani beklentiyle gerçeklik arasındaki yine o farka bakıyoruz aslında. Model tabanlı ve model free şeklinde iki öğrenmeden bahsediyor kitapta ve bizim beynimizin aslında bu her iki öğrenme yöntemini de kullandığını söylüyor. Model tabanlı öğrenme, bu az önce formüle edilen pekiştirmeli öğrenme denklemini bize açıklamış oluyor. Ve kitapta bize önerilen şu oluyor. Aslında model serbest, model özgür diye belki çevirebileceğimiz yöntemin model tabanlı öğrenmeye kıyasla çok daha yavaş bir öğrenme süreci sağladığını, bu sebeple mutlaka hastayı ele alırken model tabanlı öğrenme üzerinden terapide ilerlemek gerektiğini bize öneriyor. Model free yöntemde sistem dopaminerjik tahmin hatalarına ve ventral ve dorsolateral striatum ile amigdalanın bölümlerini içeren kortikobazal ganglia, talamokortikal bir döngüye bağlı olduğunu söylüyor. Kitapta bu kısım hani dopaminerjik sistem üzerinden çok güzel bir şekilde özetleniyor. Fakat burada tahmin hatalarını kaçırmamızın veya atlamamızın olası olduğunu, bu sebeple de model tabanlı öğrenmeye yönlendirmemiz gerektiğini ifade ediyor.
Bilişsel davranışçı terapide temel olarak biz uyumsuz davranış ve düşünce süreçlerini değiştirmeyi ve duygusal düzenlemeyi, duygu regülasyonunu geliştirmeyi amaçlarız. Problem odaklı ve işbirlikçi bir protokol sağlarız. Aslında bu Precision Psychiatry ile de kesişen nokta bu işbirlikçi psikoterapi biçimi aynı zamanda. Çünkü özellikle kitap bize şunu öneriyor. Mutlaka terapide hastaların öznel süreçlerine göre bir planlama yapılması gerektiğini, yani kişiye özgü bir yol haritası oluşturmamız gerektiğini, ancak bu şekilde daha verimli olabileceğimizi bize anlatıyor. İki tane örnek var burada. Bir tanesi travma sonrası stres bozukluğu tedavisi için uzun süreli maruz bırakma yönteminden bahsediyor. Maruz bırakma yöntemi travma sonrası stres bozukluğu tedavisinde BDT'nin en etkili yöntemlerinden biri olarak atfediliyor. Uzun süreli maruz kalma sırasında hastalar 6 veya 8 terapi seansı boyunca deneyimledikleri o travmatik anı, hikayeyi güvenli bir ortamda ilk kişi ve şimdiki zamanla mümkün olduğunca ayrıntılı, detaylı bir şekilde bütün duyularını da belirterek anlatmaya başlıyor. Hatta gerekli ödevlendirmeler verilebiliyor. Her anlatışında bu anlatımlarını kaydetmesi ve terapiden sonra mümkünse her gün bunları tekrar tekrar dinleyerek kendisini uzun süreli maruz bırakması sağlanıyor. Zamanla tekrar tekrar belleğin bunu yeniden düzenlemesi, duyarsızlaşması, alışmasıyla travmatik bellek daha az etkili hale geliyor ve hastanın işlevselliği geri kazanılmaya başlanıyor. Travma ile ilgili düşünceler daha az müdahaleci hale geliyor hastanın zihninde ve artık o sürekli tehdit altında hissetme ve travmadan sonraki o kaçma davranışlarında da azalma görülüyor. Obsesif kompulsif bozuklukta ise hem maruz kalma hem de tepki önleme müdahalesinden bahsediyor. Obsesif kompulsif bozuklukta bize istemsizce, yani hastalara istemsizce gelen ve sıkıntı yaratan bir takım tekrarlayıcı düşünceler vardır ve bu sıkıntıyı gidermek için de hastalar bir takım tekrarlayıcı, zorlayıcı, kompulsif eylemlere girişirler. Yine OKB'de de maruz bırakma ve tepki önleme BDT açısından en önemli yöntem olarak bize sunuluyor. Burada Hastayı maruz bırakırken ve de sıkıntıyı azaltacak eylemden kaçınmasını, yani tepki önlemesini sağlarken iki temel amacımız olduğunu vurguluyor. Bu amaçlardan birincisi, kompulsiyonu gerçekleştirmeksizin bile hastanın duyduğu sıkıntının zamanla azaldığını görmesi ve böylece kompulsiyondan da vazgeçebileceğini görmesi. İkinci amaç ise kompulsiyon gerçekleştirilmezse o düşündüğü kötü sonucun gerçekleşmediğini öğrenmesi. İki temel amaç hastanın bilişlerine yönelik. Burada biraz notlarımdan devam edeceğim. Özellikle demiştik ki bu beklentiyle gerçekleşen arasındaki o tahmin hatası olması pekiştirmeli öğrenme teorisi açısından bilişsel davranışçı tedavi zemininde çok önemliydi. Çünkü öğrenmenin en etkili bu şekilde gelişebileceğini savunuyordu. Burada özellikle maruz kalma tabanlı yöntemleri terapilerde uygulamalıyız. Çünkü BDT'de hastanın edindiği beceriler, terapide edindiği beceriler mükemmelleşene kadar yeni öğrenme deneyimlerini tekrar tekrar yaşamasını sağlarız. Bu sayede hasta düşük riskli etkileşimde bulundukça onda rahatsızlık yaratan bu hissi tolere etmeyi, olumsuz o otomatik düşüncelere, yargılamalara döndüğünde tekrar dikkatini dışarı yönlendirebilmeyi pratik eder. Böylece tekrarlanan maruz kalma ve pratik etme yoluyla, ki mümkünse bunun her gün hasta ödevlendirilerek yapılması savunuluyor, hastanın korkusunun, kaygısının genellikle azaldığı ve terapide edindiği bu becerilerin ise alışkanlık haline geldiğini ifade ediyor kitap. Bu beceriler daha sonra hastanın korkusu veya kaygısı tekrar canlandığında veya yaşamsal açıdan olumsuz bir tekrar deneyimleme yaşadığında artan endişeyi regüle edebilmesi için bir kaynak olarak hizmet edeceğini öne sürüyor. Burada bir uygulama örneği vermiş. Aslında bu Precision Psychiatry kitabındaki uygulama örneğini biz hastanede sıkça yapıyoruz. Yaptığımız bir yöntem. Hastanın özelinde kişiye özgü bir değerlendirme, ölçeklendirme sistemi yapıyoruz. Buradaki örnekte şundan bahsediyor.
Hastanın uygulamasında maruz kalmaları öncelikle 0 ile 10 arasında puanlamak ve bunu birlikte yapmak. 0 hiçbir rahatsızlık vermeyen, 10 hasta için en fazla rahatsızlık veren anlamına geliyor. Ve burada hastadan bir derecelendirme yapması isteniyor. Bir sosyal anksiyete hastasıyla ilgili bir derecelendirme var. Örneğin bu hastanın özelinde evde televizyon izlemek 0, süpermarkette kasiyerle konuşmak 3, sokakta yabancıdan yol tarifi sormak 5, taksi şoförüyle küçük bir sohbet yapmak 7 ve tanıdığı kimsenin bulunmadığı bir partiye gitmek ise 10 şeklinde derecelendirilmiş. Burada kitap bize mutlaka hasta özelinde maruz kalmaya genellikle 3. seviyeden başlamamızı ve kademeli olarak arttırmamızı, her arttırmada da yeniden bir yol haritası çizmemizi, yeniden derecelendirmemizi öneriyor. Örneğin 3. seviye hasta için süpermarketteki bir kasiyerle merhabalaşmaktı. Bu noktadan başladığımızda hastaya bunu pratik ettirmesine teşvik ediyoruz. Hasta pratik ettikçe ve artık bu durum onun için tehditkar bir durum olmaktan çıkınca bu kez de markette belki bir ürün satın alması ve bunu görevliden istemesini bekliyoruz. Hasta artık bu tehditkar duygudan uzaklaştıkça da onun hazır oluşuyla birlikte 4. seviyeye çıkıyoruz ve tekrar 4. seviyede de adım adım planlayıp aşamalandırıp davranışsal maruz bırakmayla ve tekrar tekrar pratik etmeyle hastanın aslında pekiştirerek yeniden öğrenmesini, yeni bir düşünce, alternatif bir davranış geliştirmesini hedefliyoruz. Tabii şimdi burada pekiştirmeli öğrenme ve BDT'nin yine birlikte ele alındığı bir diğer nokta ödüller ve ceza kısmı. Burada unutmamamız gereken bir nokta olarak bunu sadece dışsal etkenler değil, aynı zamanda içsel olarak da iyi planlanmış bir seviyede hastada motivasyonel etki yaratabileceğini bize söylüyor. Yani sadece dış kontrol odağıyla gitmek değil aslında hastanın iç kontrolünü de güçlendirerek birlikte yol almayı bize öneriyor. Yine burada pekiştirmeli öğrenme açısından baktığımızda da amaç, diyelim ki o 3. seviyedeyken hasta bir beklentisi var rahatsızlık duymayla ilgili. O duyduğu beklenti deniyor, mutlaka gerçekleşenden farklı olmalı ki aradaki o tahmin hatası sayesinde hasta yeni bir öğrenme yolu geliştirebilsin. Yani beklentiyle gerçekleşen farklı olabilsin. Tabii burada terapiste de önemli bir rol düşüyor derecelendirirken hastaya yol gösterme anlamında.
Diğer taraftan sonuç olarak da pekiştirmeli öğrenme kuramı bu kişiye özgü terapide, tedavide nasıl yardımcı olabilir sorusuna ise kitap şöyle bir yanıt veriyor. Birincisi, hasta özelinde çok daha iyi tedavi protokolleri geliştirmemize yardımcı olur diyor. Hastaya özellikle seçenek sunulması, tedavide bu maruz bırakma, hiyerarşik liste yapılırken hastanın hızına göre ve hastanın da dahil olacağı bir planlamanın yapılmasının faydalı olacağını öne sürüyor. Hastanın model dışı öğrenmesi model tabanlı öğrenmeye göre çok daha yavaş demiştik. Bu nedenle terapistin buradaki temel rollerinden bir tanesi mutlaka bu model tabanlı öğrenmeye, yani tahmin hatası yapabileceği, pekiştirmeli öğrenmeye hastayı teşvik etmesi ve buna uygun davranışsal bir takım ödevlendirmeler vermesi gerekiyor. Kitapta da son olarak bir takım anahtar noktalardan bahsediyor, genelde özet gibi aslında. DBT'nin ampirik güçlü kanıtlara dayalı bir psikiyatrik tedavide terapi yöntemi olduğunu, özellikle amacının bilişlere, duygulara ve davranışlarda değişiklik sağlamak olduğunu vurguluyor. Bilişsel davranışçı terapinin gelişimiyle birlikte psikologların, bilişsel sinir bilimcilerin deneme yanılma yoluyla öğrenmeyi, davranışsal karar vermeyi ve bunların nöral uygulamalarını açıklamak için pekiştirmeli öğrenmeyi bir araya getirdiklerini vurguluyor. Pekiştirmeli öğrenmeyle birlikte öğrenmenin gerçekleştiğini ve beklentilerin bir tahmin hatası, yani beklentiyle gerçeklikte olan arasındaki bir tutarsızlıkla karşılaşıldığında güncellendiğini öne sürüyor. İnsanların hem bu modelden bağımsız hem de modele dayalı karar verme mekanizmalarını kullandığını, modelden bağımsız sistemin dopaminerjik tahmin hatasına dayalı öğrenmeye bağlı olduğunu, yani amigdalanın ventral ve dorsolateral striatumu ve kısımlarını içerdiğini ve yerleşik, daha az esnek, alışılmış davranışı yansıttığını öne sürüyor. İkincisi ise dopaminden bağımsız görünen hipokampüs, frontal korteks ve dorsomedial striatuma dayandığını ve esnek, geleceğe yönelik, hedefe yönelik planlamayı yansıttığını söylüyor. Model tabanlı, modele dayalı karar verme mekanizmaları için. Bu noktada da bilişsel davranışçı terapi çerçevesini doğrudan pekiştirmeli öğrenme modeliyle eşleştirebiliyor. Bilişsel davranışçı terapinin bilişsel yönleri, model tabanlı sistemi hedefliyor olarak görülebilirken, yine bilişsel davranışçı terapinin davranışsal bileşeni modelden bağımsız öğrenme sistemiyle güçlü bir şekilde ilişkilendirilebiliyor. Yani hem modele dayalı hem de modelden bağımsız öğrenme yöntemi de bilişsel davranışçı terapide ele alınan çerçeve olarak bize sunuluyor. Pekiştirmeli öğrenmenin daha etkili tedavi protokollerinin geliştirilmesi, bilişsel davranışçı terapinin daha iyi uyarlanmasına yardımcı olmak için öğrenme sürecinin bireysel parametrelerinin ölçülmesi ve psikoterapinin etkilerinin ölçülmesi yoluyla bilişsel davranışçı terapinin iyileştirilmesine de yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Benim bugünkü sunumum bu kadardı. Umarım açıklayıcı olmuştur.
Çok teşekkürler.